Bizi bugünlere gösteren Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bayramını bize bugün armağan etti, bayramı kutluyoruz. Harika bir görüntü. Her iki takım futbolcuları ve seyirciler, taraftarlar bu tabloyu hakemlerden sonra karşılaşmayı başladı. Efeler Spor ve Osmaniyespor maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Centilmence, bol gollü, heyecanlı formasıyla Hakan Can Durdu. Efeler Spor'un bugünkü on biri bu şekildeydi. Offside bayrağı kalktı. Süleyman'la gelişen atak ama karşılaşmada hakem offside bayrağını kaldırdı. Bu arada gol pozisyonu İshak vurdu, direkten döndü. Maçın henüz üçüncü dakikası. Süleyman da maçında üç gol. Geçen haftada Muşspor filelerinde havalandırmıştı. Şimdi Süleyman'ın pozisyonu offside. İshak'a doğru. İshak yine kaleye dönük. Furkan içeriye, Süleyman offside. Serdar Osmaniye atağı sağ kanattan gelişiyor. Halil'le çıktılar. Orta, bir kafa dışarıya. Miraç Furkan'ın kafa vuruşu üstten top dışarıya çıktı. Yine Furkan. İkili mücadele. Şimdi kazan. Sabutay'ın kafası Halil'den Onur Cüvelek'e pas oldu. Onur Cüvelek. Onur Cüvelek orta. Arka direkte bomboş pozisyonda Halil kaldı. Tehlike giderek büyüyor. Savunma topu uzaklaştırdı şimdi. Sabutay yüksekten gelen topu kafayla karşıladı. Uzaktan bir vuruş var. Kaleci Göksal'ın kontrolünde top yandan dışarıya çıktı. Karşılaşmada yirminci dakikayı gibi destekleri devam ediyor. Furkan ve Süleyman. Süleyman vuracak. Süleyman bıraktı Furkan. Çarkçı. Pas. Şu anda Süleyman'ın önüne doğru çalışılmış bir pozisyon. Top dışarıya çıkacak mı? Çıkmadı ama sonrasında kontak.
Şimdi ara pası Onur Cüvelek yap, pozisyon offside. O pası veren oyuncu İsmail Baran Karakoç'tu. Gökhan kaçtı. Gökhan Bulut. Gökhan. Süratli bir oyuncu. Onun arabası. Şimdi tehlikeye giderek bir Hakan Can durdu. Orta ceza sahası içerisinde gol pozisyonu. Mükemmel bir hareket ama estetik açısından güzel bir hareket ama bir de topa dokunabilseydi orada. Bir hata izliyoruz. Sekti top. Tehlike büyüyor. Efeler Spor Kalesi'nde bir vuruş savunmaya çarptı. Hayır. Gökhan. Şimdi Süleyman'ın önüne. Süleyman geçerse tehlike. Süleyman topu çizgiye taşıdı. Ortasını yaptı, köşe atışı. Gökhan. Yine Süleyman top istiyor. Gö- Gökhan içeri doğru girdi. Şimdi offside yok. Ceza sahası içerisi kalabalık. İyi orta gol getirir ama savunmaya çarptı. Köşe atışı. Furkan atış kullanıldı. Yine enteresan. Son anda çizgiden çevirdi kaleci. Tokatladı. Atak devam edecek. Yine Furkan Çarçı. Yine bir orta ama orta şut karışımı bir pozisyon. Yedek kulübesindeki teknik heyet bu pozisyona tepki gösterdi. Yine bir tehlike. Bir gol pozisyonu üstten dışarıya gitti. Maçın başından bu yana Osmaniyespor'un yakaladığı en önemli gol pozisyonlarından bir tanesiydi. İyi bir orta geldi ceza sahası içerisine. Çizgi halinde savunma. Orta içeriye doğru geldi. Kafayla uzaklaştırıyor. İçeride Adnan'ı görüyorum. İshak orta kafayla karşıladılar. Uzaklaştırıyor. İyi bir orta gol getirir. Orta kalecide kaldı. Süleyman geldi oraya ama Furkan Keleş dikkatliydi. Yaptı Kadir Mert Örentepe. Atış hemen kullanıldı. Sağ kanattan yükleniyor Efeler Spor. Ceza sahası içerisinde uzaktan bir vuruş kaleci iki hamlede topu kontrol etti. Gökhan da geliyor şimdi Efeler Spor. Gökhan. Şimdi Süleyman'a offside yok. Süleyman'ı iyi orta. Orta ceza sahasının en arkasına top dışarıya çıkıyor. Kötü orta, top dışarıya gitti. Şimdi ani atak. Ara pası, offside yok. Sol kanattan atak gelişiyor. Geçerse tehlike. Efeler Spor atağını izliyoruz. Orta savunma karşıladı bir kez daha. Aldı. Sağ kanattan Osmaniye geliyor.
Furkan karşılıyor. Orta Sabutay. Bunlardan bir tanesiydi bu. Ve karşılaşmanın hakemi ilk kırk beş dakikanın sona eren düdüğünü çaldı. üçüncü Lig üçüncü Umut Kaya oyuna girdi. Geçen hafta da Süper Lig ekibi Ümraniyespor'la hafta içi bir randevusu daha var. Efeler Spor'un Serdar Sudun atak gelişiyor. Orta ceza sahası içerisine ama biraz top suratman da paslaştı. Sabutay. Şimdi çok güzel bir yere pas. Adnan Gülen. Adnan Gülen topu önüne alıp gidebilse. Bu arada kalkan bir bayrak var. Yani kazandı. Umut Kaya pası. Hakan Can Durdu. Onun pası on yedi numara forması Adnan Gülen. Adnan orta içeriye doğru. Sekerse tehlike, ters bir vuruş üstten dışarıya. Bu oyuncu değişikliği hemen ikinci yarının başında gerçekleşti. Orta ceza sahası içerisine doğru kafa, kaleciye bir müdahale yok. Diğer taraftan köşe atışı kullanılacak. Maçta elli ikinci dakika köşe atışı kullanılacak. Ceza sahası içerisi çok kalabalık. Orta direkt kafaya, kaleci yine bir kez uzaklaştırdı. Köşe atışları çok tehlikeli olmaya başladı Efeler Spor'un. Ama diziliş de oldukça enteresan atış köşe atışlarında. Yine orta, arka direğe doğru gol pozisyonu olabilir. Geriye istediği topu çıkartamadı köşe atışı. İçerisi enteresan bir çizgi halinde oyuncular. Orta, tehlike, bir kez daha kaleciyi yumruklarıyla uzaklaştırıyor. Köşe atışları çok tehlikeli oluyor Efeler Spor'un. Taç. Baskıyı kurdu Efeler Spor bu dakikalarda. Oyunu tamamen Osmaniyespor yarı alanına yığdı köşe atışları ve şimdi taç atışıyla. Furkan Çarkçı uzun bir taç atışı kullanacak. Kullandı. Penaltı noktasına doğru gol pozisyonu olacak. Olmadı. Süleyman kontrol edemedi. Şimdi sol kanattan geliyor. Arka direkte bir oyuncu boş Osmaniyespor takımında ani bir kontratak şansı yapıldı. Hakan Can Durdu uzaklaştırıyor. Atak devam edecek. Kaptan Mert Sarı. Adnan pasını verdi. Umut Kaya sağ kanatta boşluk var. O boşluğu gördü Umut Kaya. Gökhan, Gökhan iyi orta gol getirir. Orta içeriye doğru savunma bir kez daha kontrol etti. Topu dışarıya attı. Taç. Libero oynuyor. Onun da bir golü bulunuyor sarı yeşillerde. Atış kullanıldı. Orta içeriye doğru. Kaleci bu kez çok rahat Furkan Keleş. Baskı kurulmasını istiyor Veys Kamber. Uzun top. Recep sekti. Sabutay boş alanı top attı.
Halil. Taç. Efeler Spor'un. Şimdi yirmi yedi numara formasıyla Hüseyin Fıstıkçı. Hüseyin Fıstıkçı. Hüseyin Fıstıkçı topu önünde buldu. Ortasını da yaptı ama savunmadan sekti top. Uzaklaştırılmaya çalışılıyor şu anda. Ceza sahasının hemen ön hazırlığı var. Değişikliği hazırlığı var. Bekletiyorlar. Şimdi atış kullanıldı. Şimdi Umut Kaya ceza sahası içerisine girdi. Umut Kaya gol pozisyonu. Umut Kaya yerde kaldı, penaltı. Umut Kaya ve penaltı sevgili futbol severler. Umut Kaya işte böylesine etkili bir oyuncu. Umut Kaya top aldığında rakiplerden top alması çok zor. Umut Kaya orada pas verse Ali Mevran Ablak'ın yerine o da ikinci yarıda oyuna girmişti. Emirhan Subaşı. Evet, gol çok yakın. İshak Kurt altıncı golü çok yakın. Efeler Spor gole yakın. Kaleci dikkatli. Furkan Keleş dikkatli. İşaret verildi. İshak geliyor. İshak geldi. Vurdu ve top ağlarda gol. İshak bir kez daha golcülüğünü gösterdi ve Adnan Menderes stadında Efeler Spor bir sıfır öne geçiyor. Uzun top. Halil. Halil geçti rakibini. Halil ortada yaptı. Kaleci Göksel dikkatli. Göksel topu aldı. Osmaniyespor atağı. Sağ kanatta İsmail orta. Tehlike büyüyor ama topu uzaklaştırıyor. Hakan Can durdu, topu aldı, kontrol etti. Uzun topuna faul yok. Oyun devam ediyor. Osmaniyespor atağı tehlikeli şekilde gelişiyor. Sağ kanattan ceza sahası içerisine bir orta, bir vuruş yandan dışarıya. Etkili Kaya, yine Umut Kaya izliyorsunuz. Umut Kaya şimdi orta, offside bayrağı kalktı. Offside bayrağı kalktı. Paslaşarak kullandılar. Orta ve Sabutay uzaklaştırdı. Şimdi sekerse tehlike. Adnan top aldı. Adnan da süratli oyuncu. Adnan gidiyor. Adnan rakibini karşısına aldı. Adnan yardım bekliyor ama ayağa kaydı Adnan'ın. Zidü. Topun arkasında Kaan Güdü. O da tecrübeli bir oyuncu. İki gol bir asist oynuyor. Orta, bir kafa yandan dışarıya. Kaan Güdü İshak'ın olduğu bölgeye. İshak kafasından sekti. Adnan Gülen pasını verdi. Şimdi paslaşmalar Furkan'la. Adnan Gülen şimdi pasını verdi tekrar. Furkan Çarkçı topu kontrol etti. Ortasını da yaptı. Arka direkte Süleyman var. Süleyman'dan o bıraktı Umut Kaya'ya. Aynı yerde Umut Kaya gol bölgesinde İshak vurdu üstten dışarıya.
Hakan Can durdu. Bugün başarılı bir oyun sergiledi Hakan. Adnan, İshak, paslar mükemmel. Bir pas daha Adnan'a, offside yok. Adnan oyun devam ediyor. Onun pası. Hakan Can durdu. Hakan Can durdu. Vurdu. Kaleci son anda tokatladı. Hakan Osmaniyespor için beraberlik şansı duran bir top. Orta. Bu arada faul. Yapılan hareket faul. Serdar Umut Kaya topu aldı. Umut Kaya topu aldı. Pasını da verdi. Gol pası İshak. Şut pası da İshak vurdu. Bu arada kalkan bayrak var. Umut Kaya'nın. Şimdi Kaan topu aldı. Sağ kanattan geliyor Kaan. Kaan sağ ayakta geldi. Solla orta yaptı Osmaniyespor. Şimdi orta. Göksal çıkmadı. Bir vuruş Göksal. Gole çok yaklaştı Osmaniyespor maçın başından bu yana ikinci kez golle burun buruna geldi. Düzeltiyorum, Hüseyin Fıstıkçı. Bir kez daha geliyor. Bu dakikalarda etkili geliyor Osmaniyespor. Ceza sahası içerisi yine kalabalık. Önemli bir pozisyon olabilir. Orta. Bir kafa, o top da dışarıya çıkıyor. Out. Hazırlığını yapıyor. Efelerspor biraz geriye yaslandı. Dikkat etmesi gerekiyor oyuncularımızın. Bu arada Sabutay yerde. Penaltı itirazları var. beş dakika doksan artı beş oynanacak. Uzaklaştırıyoruz topu. Bir müdahale daha. Gelişi güzel bir ve maç bitti sevgili futbol severler. Adnan Menderes stadında üç puan Efelerspor'un oluyor ve yenilmezlik serisini dokuz maça çıkarıyor.